Evet, ben bir halt yedim ve hiç uyumadan ilk vizelerime gidiyorum. Beni tebrik ediyoruz hemen bu üstün zekamı. Bir şeye benziyor muyum biraz? Sorsanız ki şu bu saate kadar uyanıksın, kaç saati çalıştın? <laughs> Toplasam bir saat falan. E neden uyumadım? 5.30 gibi falan telefonu bıraktım. Arkadaşım yazdı saat sabah 7'de. Dön, o saate kadar dön babam dön yatakta dön babam dön dön de dön dön de dön. Yani ne uyuyamadım. Gerçekten uyuyamadım. Hayır, insan ilk vizesine, üniversite hayatındaki ilk vizesine nasıl sıfır uykuyla gidebilir? Hani hangi akla mantığa sığabiliyor bu ya? Sınavda nasıl beynim çalışacak acaba? Ne diyorsun kanka, sınavdan geçeceğiz mi?
Hı hı.
Biz mi sınava gireceğiz, sınav mı bize girecek?
Vlog mu peki bu?
Yes.
Evet, tamam. Şimdi eğitime giriş sınavı. Eğitime giriş kolaydı. Biz soktuk. Bakın mektebimiz.
O değil mektep, şurası mektep.
Ha, burası mektep.
Abone olacağım.
Hemen. Hemen bir abone kazanıyorum.
Hemen hadi yaz.
Bak izle.
Ne yapacağız? Şimdi ha, Marx anlatsana bana.
Marx'tan.
Olur.
He, bu kim kanka?
Dışında kaç tane Elif Gülahmet var?
Toplum tarihi, ekonomik
Ben yokum. Galiba o kadar ünlü değilim daha. <laughs> Dün size pek bir şey çekmedim. Arkamdan biri geliyorum diye bakarken önümden biri geliyormuş. İlk sınavım eğitime giriş işte geçti. Güzel denebilir. Sosyolojim. Sosyoloji hakkında konuşmak istemiyorum. Yani tek doğru olan şey kağıtta ismim ve soy ismimde. O da şüpheli. Anksiyeteden öleceğim şimdi. Habire bakıp duruyor. Şaka mı? Sınavımız çok iyi geçti. Çok kolaydı. 15
Neon mavi parlıyorum şu an.
<laughs> Çok kolaydı. Çok güzeldi.
Ay pardon.
Bu hocayı ve bu dersi sevdiğimi bir kere daha anladım. Çok kolaydı çünkü sınav. 15 dakikada bitirdik çıktık. Türk dili ne kadar güzel geçtiyse Introduction to Psychology de o kadar kötü geçti yani kısacası. Onu söyleyeyim. Kötüydü yani. Çünkü biz genel olarak şeye çalışmıştık. Hocanın attığı quiz'e çalışmıştık. Oradaki sorulara. Hani oradaki soruları sorar diye en azından düşünmüştük.
Yaşanmadı. Öyle bir şey asla bu arada. Yani bunu da söyleyeyim. Ve kopya çekiyor muamelesi gördüm. Bari kopya çekseydim de o şeyi hak etseydim hocam, o muameleyi. Kopya da çekmiyordum yani. Sadece önümdeki boş optiğe baktım. Boş optik. Boş, bak adı üstünde boş. Fazlalık optikler vardı önümde. O optiğe baktım. Zaten hani sınav girdi üstüne de bu muameleyi görünce dedim sağ verdim çıktım. O an yapılacak hiçbir şey yoktu zaten. Size aynı günden video açtığımı zannediyorsunuz, yanılıyorsunuz. Evet, üstüm aynı. Çünkü dün Ayla'da kaldım. Yurda gitmedim. Şeydi. Ne diyorlar ona? Spontane. <laughs> 2 saat spontane kelimesini düşündüm ya. Neyse. Bugün çarşamba günü Atatürk ilkeleri vardı. Çok çalışmamıştım sınava. Sınıftakiler çok detay soruyor falan filan diye şey yapmıştı. Beni korkutmuştu. Ama çok detay sormadı. Yani olması gerektiği gibi sormuş gerçekten de. Zor değildi yani sınav. Korktuğum kadar. Güzel geçti gayet de. Yarın sınavım yok. Ama yarın neyim var biliyor musunuz? Dermatolojiye randevu aldım. Hastane randevusu. Ona gideceğim.
Öyle bir şey yok. <laughs> Ya 40 yılda bir pizzanın üstüne ketçap sıkayım dedim var ya. Normalde hiç yapacağım bir aktivite değildir.
Ya ben bu Ege'nin hiçbir zaman turnikelerinin çalıştığını görmedim. Yani çok nadirdir. Ne yurdunun ne de okulun turnikeleri adam akıllı çalışmaz. Bir de şöyle bana... Oğlum böyle reçete yazıyorlar da. Böyle nasıl reçete yazıyorsun? Hadi tamam doktor yazdı. Bunu eczacı nasıl anlıyor mesela? Ordu yazıyor, sıfır yazıyor falan. Aa, ben size ne anlatacağım, bekleyin. Ben geçen sene okulun ilk zamanları şeye geldim. İşte hazırlık kanka kısacası. Başladım okula falan filan. İlk ikinci haftası mı? Büyük ihtimalle ikinci haftası olması gerekiyor. İkinci haftası diye hatırlıyorum. Ben şey oldum. Hasta da olmadım ya. Sesim kısıldı, tamam mı? Ama her şeyim normal yani. Baş ağrım yok, ateşim yok, bilmem ne. Sadece sesim kısıldı. Sesim yok yani. Sonra işte hastaneye gittim bilmem ne. Bana işte reçete yazdı. Sonra ben eczaneye gittim. Reçeteyi gösterdim ve bana dedi ki reçete geçersiz. Böyle yazılmaması gerekiyor falan filan dedi. Ben dedim şimdi ne yapacağım? Dedi ki git tekrar <laughs> yazdır reçeteyi. Ben İzmir'e gelmişim tek başıma. Ailem yok. Her olayı dramatize etmeye bayılırım biliyorsunuz. Ailemden uzak ilk defa hasta olmuşum. Bana geliyor diyor ki reçete işte geçersiz, tekrar hastane. Tekrar mı hastaneye gideyim? Çok beklersin kanka. Eczaneden çıktım ve ağlamaya <laughs> başladım.
Ne alaka bilmiyorum. Eczaneden çıktım ve ağlamaya başladım sonra. İşte diyorum zaten ailemden uzağım. Bir de hasta oldum, bir de reçete geçersiz bilmem ne, ağlamaya başladım sonra işte. O günden beridir travmamdır reçetenin geçersiz olması. Her reçete yazıldığından sonra, yani reçete yazılıyor, bana veriliyor ve ben embesil gibi şunu soruyorum doktorlara. Reçete geçerli değil mi? Hani o kadar büyük travma uyandırdılar ki bende. Ben doktorlara reçete geçerli mi geçersiz değil mi onu soruyorum. 6 yılda bir taraflarını yırta yırta bitiren insanlara <laughs> reçeteyi doğru mu yazdı diye soruyorum yani. Hani dünyanın değil evrenin en saçma alışverişi falandı yani. Su molası. Kremler yazdı. 2 kutu. Bunları ben geçen sene de kullandım. Bir ay kadar falan kullandım. Sonra geçti. Sonra tekrar kullanmadım. Sonra bu gerekliydi öncelikle. Bunu ucuz diye aldım ve yağım bitiyordu. Bu da bitiyordu, o yüzden aldım. Ne kadar ağır. Bitiyordu diye o yüzden aldım. Bu da bitiyordu. Allık. O yüzden aldım. Ve ucuzdu. 100 lira. 100 liraya mı ne aldım? Sonra mesela ben allık almaya girdim. Ama bunu neden aldım? Hani biri bana açıklayabilir mi? Sebep neydi? Neydi mesela sebep? Amaç ne yani? 35 liraya aldım bunu da. Ne alaka? Aklımda oje almak bile yoktu yani. Hani. Sonra bu ne alaka? Bunu da bilmiyorum. Bir anda geldi. 104 karamel rengini aldım. Biolis'in var ya. Hiç olmamıştı <laughs> bende bundan. Ben de aldım. Sonra Migros. Migros'a girdim kanka. Bunu zaten alacaktım abla. Yurtta yatarken çayın yanında bu olay. Süt alacaktım. Süt de aldım. Süt. İçecek de alacaktım. İçecek de aldım. Yani bunları da aldım çayın yanında içmek için. Bunlar da okey. Da kanka şu ne alaka? Ben annemin karnında da mı bunu yiyordum? Hani ne alaka? Hani ne alaka kanka? Sen annenin karnında da mı bununla doğdun? Nereden çıktı birden bunu almak? De unicornlu falan. Allah.
Yorumsuzum, yorumsuzum. Cebime birkaç lira giriyor ya benim. Hemen onları saçma sapan şeylere hemen harcamam gerekiyor ki ay sonu taş kemiriğim. Yani ben bundan anlıyorum. Ben başka türlüsünden anlamıyorum. Bir de nemlendirici alacaktım eczaneden ama kalmamış. Benim eski süngerim. Bunu artık çöpe atmak lazım. Bu artık başka bir şey oldu çünkü. Sünger olmaktan çıktı o. Şöyle iki tane süngerlerim. Aa, benim farklıymış kız. Benimki 47'ymiş, ben 46 almışım. Neyse, çok fark görüyor musunuz renkler arasında? Farklıymış da. Neyse, çaktırmayın, bunu kullanacağız artık, ne yapayım yani. 100 liraydı bir de. Böyle de amacından sapmış. <laughs> Asla yani, evet ihtiyaçlarımı aldım. Ama ihtiyacımdan fazlasını da aldım. Yani ayrıca en önemli şeyimi de almadım bu arada. Nemlendirici. Son vizeme gidiyorum. Bir an hiç bitmeyecek zannettim biliyor musunuz? Ama bitiyormuş. Bu da bitti. Çok şükür. Bazen o kişiden utanıyorum. O kişi de ben. Ama ben 2 haftadır çamaşır yapmıyorum. Özür dilerim, tamam mı? Özür dilerim öncelikle. Bugün çamaşır günü. Yani <gasps> ve bugün ben şey izliyorum. Maxton Hall. <laughs> Şaka mı? İkinci sezonu gelmiş. İkinci sezonun ilk 3 bölümü yayınlanmış. Ben o yüzden bu gece oradayım. Beni bu gece hiçbir arkadaşım aramasın sormasın. Yani ben bugün oradayım. Wow. Çok iyi. Ayla çayını bitirmiş çoktan. Hani <laughs> hele bir bismillah karı ya. Bir bismillah ya. Ayla az önce bana mantı ısmarladı. Ben de Ayla'ya waffle ısmarlıyorum. Böyle de çıkar ilişkisi bir kuzenlik. <laughs> Ayla'nın tepki vermesini bekliyorum ama Ayla asla. Tamam. <laughs> Bu video da böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.